Merhabalar arkadaşlar. Kelime sorusunda bugün bir fiil sorduk. Hemen anlamına bakalım cümlenin. 15 Aralık 1966'da animasyon efsanesi Walt Disney akciğer kanseri komplikasyonlarından, sorunlarından vefat etti, öldü. For which ki bunun için o sadece bir ay öncesinde cerrahi operasyon, insan ne demek istiyor? Olmuştu değil mi? Ameliyat olmuştu. Hangisi bunu yapar? Receive almak, cerrahi operasyon almak mantıklı değil. Undergo, undergo tecrübe etmek, yaşamak, başından geçmek. Undergo a change, bir değişim yaşamak. Undergo surgery, cerrahi operasyon yaşamak, geçirmek gayet uygun. Bury gömmek mümkün değil. Credit arkadaşlar bir şeyle bilinmek anlamında kullanılır. Eledik. Hospitalize hastaneye yatırmak ama cerrahi operasyon hastaneye yatırdı diyemeyiz. Doğru cevabımız B şıkkı. Merhabalar arkadaşlar. Oldukça kolay olduğunu düşündüğüm bir grammar sorusu var. Birinci kısımda tense, ikinci kısmında sadeleştirme test edildi. Sadeleştirmeden de başlayabilirdiniz. Çünkü by ifadesi vardı. İspanya Kralı Ferdinand tarafından sponsorluğu yapılan, değil mi? Yani desteklenen bir gezi. O yüzden ikinci kısım mutlaka pasif olmalıydı. To sponsor aktifti, having sponsored active, sponsoring active, sadece sponsored ve being sponsored pasif olduğu için kalırdı. İlk kısımlara baktığımızda da zaten ünlü İtalyan kaşifi Kristof Kolomb'un yeni dünya Amerika'yı yani keşfetmesi ne zamana ait? 1492, yani geçmişe. O yüzden ilk boşluğunda mutlaka past olması gerekirse bizi de buna C şıkkı discovered verebilir. Has discovered çünkü present perfect tense'tir değil mi? Doğru cevap C şıkkı olarak işaretlenir. Merhabalar arkadaşlar. Kelime sorusu için hemen cümlenin anlamına bakıyoruz. Bir makine öğrenme sistemi bir haber çıktısının doğru mu yoksa nokta nokta mı olduğunu saptamayı amaçlıyor yoluyla. Ne yoluyla? Through yoluyla demek. Sahte internet haberleri tespit eden algoritmalar geliştirme yoluyla bir haberin doğru mu yoksa insan yanlış mı demek istiyor değil mi? Nokta nokta mı olduğunu belirlemek istiyor. Ne olabilir? Doğru mu yoksa gönüllü mü? Doğru mu yoksa zorunlu mu? Doğru mu yoksa ön yargılı, taraflı mı? C galiba. Doğru mu yoksa uyumlu mu? Compatible uyumlu. Precious kıymetli. Bu da olamaz. Doğru cevap ne gibi gözüküyor? C şıkkı gibi gözüküyor. Biased ön yargılı, taraflı anlamında kullanılıyor.
Merhabalar arkadaşlar. Preposition sorularında boşluk öncesi ve sonrasına iyi bakmak gerekir. Çünkü getireceğimiz preposition'la beraber boşluk öncesi ya da sonrasındaki Kelime, bir kalıp meydana getirebilir. Burada da boşluktan hemen sonrasında birinci kısımda office vardı. Önüne ne gelir arkadaşlar? Bakalım, bir de anlam olarak da görelim. Amerika Birleşik Devletleri'nin 28. başkanı olan Woodrow Wilson 1913'ten 1921'e hizmet etti. Nerede? İktidarda, yönetimde, değil mi? Bunun kalıbı arkadaşlar in office. Başka hiçbirisini kullanamazsınız. In office aynı in power gibi iktidarda anlamını veriyor. Through peki uygun muydu? Amerika'yı yönetti. Birinci Dünya Savaşı boyunca. Through ifadesinin de boyunca anlamı var. Bunu unutmayalım. B şıkkı doğru cevap.
Merhabalar arkadaşlar. Önemli bir ipucuyla başlıyoruz. Before Newton, Newton'dan önce dediği için boşluğa mutlaka past getirilmeliydi. Had adhered past perfect, were adhering past continuous yahut da adhered past simple olabilirdi. İkinci kısımda ise Aristo'yu niteleyen bir relative clause vardı ki Aristo beyaz ve siyahtan bütün renklerin geldiğine, noun clause'un içinde de past simple var arkadaşlar. İnanan birisi. Ne zaman inandı? Geçmişte inandı. O zaman ikinci kısım da past olmalı. Had believed C şıkkı yahut da E şıkkındaki believed doğru cevap olacaktı. Oldukça basit bir soruydu. Doğru cevapladığınızı düşünüyorum. E şıkkı doğru cevap. Anlamına da bakalım arkadaşlar isterseniz. Newton'dan önce bilim insanları esasen renk üstüne eski teorilere bağlıydılar. Ki buna Aristo'nunkiler de dahildi. Aristo'nunki neymiş ki o bütün renklerin karanlık yani siyahtan, aydınlık yani beyazdan geldiğine inanan kişiydi. Doğru cevap E şıkkı.